Geçiyor saat. Valla başlatacağım artık. Kaydı başlattım. Ha, kaydı başlattım. Ekranda paylaşıyorum. Neyse bu Biot-Savart yasasını da görelim. Biot-Savart yasası aslında çok genel bir manyetik alan bulma formülü. Yani söylediğimiz şey şu. Çok garip geometride bir kablo olabilir. Wire, tel. Tamam. Dolayısıyla bundan akım geçiyor olabilir şöyle. Bu garip telden akım geçiyor olabilir. I ile gösterdik. Tamam. Herhangi bir nokta, uzaydaki herhangi bir noktada P noktası olsun. Şimdi bu garip tel, morla çizdiğim bu tuhaf tel acaba P noktasında ne kadar manyetik alan yaratacak? Tamam. Bunun hesaplaması ile ilgili. Burada tabii telin geometrisi çok garip olabilir. Çok genel bir yasa. Ama merak etmeyin, siz böyle özel durumlarla ilgileneceksiniz. Çemberde doğruydu falan gibi. Ama ben en genel yolunu kitapta da vermiş, size anlatmak istiyorum. En genel yolu sonsuz küçük toplamlar, integral. Diyor ki senin mavi kablo çok tuhaf uzun bir kablo. Sen bunun küçük bir parçasını düşün. Gerisini boş ver diyor. Şöyle DS kadarlık bir parçasını düşün. DS. Değil mi? Akım şiddetli zaten doğru parçasını yönlendiriyor. DS nedir dersen çok küçük bir yay uzunluğu. Yani senin o mor kablonun küçücük bir parçasının uzunluğu akım olduğu için yönlendirilmiş. Bu bir vektör. Tamam mı? DS nedir? Uzunluk vektörü değil mi? Ne denir buna? Very small length element. Very small length element. Çok küçük bir parçasını gözüme kestirdim. Bu çok küçük parçanın P noktasında oluşturduğu manyetik alanı formülize edebilirsem diğerini artık sonsuz küçük toplamlara bırakırım diyor. Bak hep aynı kafayla işliyor değil mi? Çok küçük bir parçasını düşün. Onun formüle etmek kolaydır. Onun formülünü buldun mu? Gerisini topla. Çünkü neden? DS gibi çok küçük milyonlarca parçadan oluşuyor bizim tel. Telin oluşturduğu toplam manyetik alan bu çok küçük parçaların oluşturduğu manyetik alanların toplamı. Ha? O yüzden bir integral olarak verecek. İntegralin açılımı da şu. Mü 0 çarpı I bölü 4 pi bölü 4 pi çarpı integral ds vektörü cross R vektörü bölü R vektörünün büyüklüğünün kübü. Tamam. Kitapta başka türlü göstermiş olabilir. Ben böyle gösterdim, aynı kapıya çıkıyordur. Neredeydi Biot-Savart? Kitaptaki notasyonunu da göstereyim, kafanız karışmasın. <laughs> Nerede bu ya? Amper yasası sonra yiyen ne yapıyorlar? Oo, dur aşağıdaki şeyden formülden gidelim. Vah. En son özetler var ya, özetler iyidir. Al. Biot-Savart yasasını adam şöyle özetlemiş.
Değil mi? Mesela kitapta nasıl yazmış? Mu 0 bölü 4 pi I ile göstermiş akım şiddetini. Ben büyük I harfiyle gösterdim. Fark etmez. Bir de tabii I sabit olduğu için integralin dışına çıkabilir falan. Ben integral versiyonunu gösterdim size. Ds cross R üzeri şapka bölü A kare diyor bak. R üzeri şapka. R üzeri şapka demek ne demek? Üzeri şapka birim vektör demektir, değil mi? Yani R vektörünün kendi büyüklüğüne bölünmesi demek. O yüzden R üzeri şapka bölü R kare de olur. R vektörü bölü R küp de olur. Aynı şey. Değil mi? R vektörü nedir dersen R vektörü konum vektörü. Nereye göre? Bizim DS'ye göre P'nin konum vektörü R. Bak, gördük mü R vektörünü? R vektörünü doğru tanımlamak önemli burada. R DS'den başlayıp DS'den nereye? P'ye, manyetik alanın bulunacağı noktaya, P'ye doğru çizilen vektör. He? Dolayısıyla bu konum vektörü biliniyorsa konum vektörüyle DS vektörünün cross çarpımı bölü R küpten falan sonsuz küçük integrallerle bulabilirsiniz diyor. Şimdi bu çok gözünüzü korkutan bir integral olabilir ama gözünüz korkmasın. Çünkü bunların basit varyasyonlarını yapacağız biz. Uygun geometrilerde varyasyonunu yapacağız. Çünkü uygun geometrilerde çok basitleşiyor bu integral ve alınabilir bir integral oluyor. Sizden beklediğimiz performans da böyle bir şey. Zaten eğer şeyse sorularda çok garip bir integral çıkarsa do not evaluate the integral deriz sınavlarda. Yani bu integrali almayın, sadece integrali kurgulayıp yerine yazın yeter gibi. Değil mi? <coughs> Şimdi bu en genel yolu. Manyetik alan bulmanın en genel yolu aha da bu integral. Şimdi bu en genel yolu adapte edeceğiz. Mesela size bir soru. Diyorum ki şöyle yazayım soruyu. Bir adet soru yazacağım size. Evet. L uzunluğunda bir kablo olsun şöyle. Yukarı doğru akım geçiriyor. Kablonun uzunluğu L olsun. Tam orta noktasından X kadar uzaklıkta bir P noktası olsun. Tamam. Bak sorusunu da yazayım. There's a straight wire with length L, L uzunluklu düz bir tel var. Carrying a current I. I akımı taşıyan L uzunluklu düz bir tel var. Tamam mı? Orta noktasından X kadar uzakta. Point P has distance X X from the midpoint, orta nokta, from the midpoint. Şimdi sorusunu soruyorum. Find the magnetic field at point P due to I in terms of X, L, I. Bu parametreler cinsinden bana P noktasında oluşturduğu manyetik alanı bul. Bak dikkat et, bu bir akım parçası. Değil mi? L uzunluklu bir akım parçası. Bu akım parçasının orta noktasından X kadar uzakta bir P noktası var. Bu akım parçası ortasından X kadar uzakta kaç tesla manyetik alan yaratır? Bana bir formül bul. Soru bu. <coughs> İyi de nereden bulacağız? Dedik ya, Biot-Savart en genel hali. Biot-Savart'ın formülünü uyarlayacağız. Bu. Yapmamız gereken iş belli. Değil mi? O yüzden ne yapmak lazım? Öncelikle bir koordinat sistemi bulalım. En güzel koordinat sistemi şu. Orijini şuraya yerleştiririm, ne güzel. Al burası x ekseni olsun. Şurası da malum y ekseni olsun. Ne güzel. Y eşittir artı L bölü 2 şurası. Y eşittir eksi L bölü 2. Bak sınırlar ortaya çıktı. Bizim parçanın yani kablonun sınırları. Kablonun sınırları y eşittir eksi L bölü 2'den başlıyor. Y eşittir artı L bölü 2'de bitiyor. Değil mi? Dolayısıyla DS tanımlayacağım. DS'yi nasıl tanımlarım? DS kablo üzerindeki herhangi bir parça. DS bu. Kablonun herhangi bir parçası. Tamam. Bir de ne vardı? R vektörü vardı. DS'den başlayıp manyetik alan bulunacak noktada biten vektör de R vektörüydü. Bak hepsini çizdim. He? Hepsini çizdim. Bundan sonrası Biot-Savart'ta yerine koyacaksın. Tamam. Yapalım. DS vektörünü nasıl yazarım? DS vektörü y ekseni üzerinde. Dolayısıyla dy y eşit. Büyüklüğü dy'ye eşit. Çok küçük bir ordinat farkına eşit. Çarpı yönü artı j. Akım artı j yönü. R vektörünü nasıl yazacağım? Yaz. R vektörünü nasıl yazacağım? R vektörü x bileşeni x kadar sağa doğru. Y bileşeni şuraya y diyelim. DS'nin konumuna y diyelim. Ordinat. Değil mi? Bu. Ne güzel. Çünkü bak integralin içinde ne var? Dikkat et. İntegralin içinde şu gıcık ds cross r var. O ds cross r'yi de hesaplamak lazım. Ds vektörü cross r vektörünü de hesaplayalım.
Yaz yerine dy j cross x i eksi y j yaz. Bakalım ne gelecek cross çarpımdan. Y cross y sıfırdır. Şu dağılım özelliğini geç, sıfır. J cross i eksi k'dır. Dy var. X var. Bulduk. Tamam. R vektörünün büyüklüğü. Bak, R'nin şapkası kalkarsa, şuradan söyleyeyim. R'nin üzerindeki ok kalkarsa ne anlama geliyor? Magnitude. Magnitude yani Pisagor. Vektörün Pisagor'dan büyüklüğü anlamına geliyor. Belli. X ve Y gibi bileşenleri varsa karekök x kare artı y kare. Bunları hep öğrendik vektörlerden. Şimdi artık yerine koymaya hazırım. Biot-Savart formülü, şu sarı formül yerine yazılacak. İntegral alınacak. Yapılacak şey bu. Yazalım. Önce bir Biot-Savart'ın kendisini bir yazalım. Ondan sonra yerine koyma sanatı gerisi artık. Değil mi? Şuradan başlayalım o zaman. Diyor ki Biot-Savart B eşittir mu 0 bölü 4 pi çarpı I çarpı integral ds cross bölü R küp. Yaz. Mü 0 I bölü 4 pi aşağıda dursun. Ds cross R'yi buldum ben. Ds cross R'yi hesapladım. Şu. Yani integrali koyacak bir yere hazırladım. Çarpı x bölü R küp ne olacak? X kare artı y karenin karekökünün küpü. X kare artı y karenin karekökünün kübü demek 3 bölü 2. kuvveti. Yani 3. kuvvetinin karekökü veya 3. kuvvetinin 1 bölü 2. kuvveti. Üstler çarpılır bu. Değişken y, x sabit, bak dikkat et. Değişken y, x sabit. Sen DS'nin yerini ister şuradan seç. DS'nin yerini ister buradan seç. Y değişir ama x değişmez. He? X sabit olduğu için, K sabit olduğu için dışarı çıkarabilirsin. Eksi mü 0 I x K dışarı çıktı. Bölü 4 pi var. Dışarı çıktı. Dışarı çıkamayan kim kaldı? Dy bölü y kare artı x karenin 3 bölü 2. kuvveti kaldı. Y eşittir kaçtan? Y eşittir eksi L bölü 2'den. Y eşittir artı L bölü 2'ye. Değil mi? Şimdi eğer bu çok gıcık bir integralse sana derler ki do not evaluate the integral derler ve bunu yapan adam, en son yazdığım şeyi yazan adam işi götürür. Değil mi? Diyelim ki hadi integral alacak programlar var. <coughs> Neydi o? Definite integral. Definite integral calculator'da bakalım. Nereye yazdım ben bunu?
Ana. Ne yapıyor lan? Oğlum, Definite Integral Calculator, hasta mısın sen ya? Tövbe yarabbim. Definite Integral Calculator yaz. Bilgisayar kafayı yedi. Şu ya, Definite Integral Calculator Symbolab diye bir program var. Tamam mı? Siz de bunu kullanabilirsiniz böyle ödevlerinizi falan yaparken. Bu ne ya? Sen nereden çıktın, bir git la. Git la, git git. <coughs> Vah. Bakalım kaçmış bizim integral. Eksi L bölü 2'den, abi kafayı yerim ben ama. Yaz la. Eksi L bölü 2'den artı, sınırlarını yazıyorum. L bölü 2'ye kimin integralini alacağız? Bir kere y'ye göre integral alacağız. Dy var. Unutma. Dy. İntegralin içine ne yazalım? İntegralin içine ne yazalım? Bak, dy bölü y kare artı x karenin 3 bölü 2. kuvveti. Yani y kare eksi x karenin y kare artı x karenin, şöyle parantez açayım. Y kare artı x karenin, ne yapıyorsun lan? Artı x karenin, evet, eksi 3 bölü 2. kuvveti. Başardım galiba yazmayı. Evet. Belirli integral otomatikman alacak bak. Değil mi? Aynen, hangi kısmını yazdım dersen şu kısmını yazdım. Bakalım kaçmış. Go diyeceğim şimdi. Bakalım bulabilecek mi integrali? Vah. <coughs> Solution'ı buldu işte. Buymuş solution. Belirli integral. Yani yerine koydu, çıkardı. Hepsini senin yerine halletti. Daha ne yapsın adam? Al. Buymuş. Yazalım biz de. Hadi buradan kopya çekelim. Tamam mı? Eksi mü 0 bölü 4 pi çarpı I çarpı x çarpı k. İntegralin değerini bilgisayar verdi otomatikman. 2L bölü x kare çarpı karekök. Yani 1 bölü 2. kuvvet karekök demek. Buradan yazıyorum. L kare artı 4x kare.
Neyi bulduk? Toplam B'yi bulduk. Bak bulduğumuz şeyi tekrardan bir özetleyelim. Bulduğumuz şeyi bir özetleyelim. Neyi bulduk? L uzunluğunda I akımı taşıyan iletken bir telden ortasından x kadar uzaklıktaki noktanın manyetik alanını bulduk. Hatta x'ler sadeleşiyor. Bak dikkat et. Şuradaki x ile buradaki x sadeleşirse, sadeleştir bakayım. Bununla karesi gitti. Evet, böyle de yazılabilir. Değil mi? Daha da sade yazılabilir. Ya yazalım. B eşittir. Eksi K yönündeymiş. Bak. Nereden anladım? Dikkat et. Eksi K yönünde. Eksi K. Bir bakalım. Doğru mu? Yukarı doğru akım geçiyor. Baş parmak yukarı gösterirsen manyetik alan çizgilerinin dönme yönü dört parmak. Yani sol taraftan dışa çıkıp sağ tarafta P'de içe girecek şekilde. İçe doğru eksi K'dır. Doğru. Bunu unutmayın. Artı X veya artı I sağa. Artı J yukarı. Artı K dışa. Eksi K dolayısıyla içe doğru. Doğru. Yönünü de doğru verdim. <coughs> Neyse biz mutlak değerce yazalım. Yönünü boş ver. Mutlak değerce ne olur abi? İkiler de gitti. Mü 0 bölü 2 pi I çarpı yukarıda L var. Aşağıda X var. Bir de karekök L kare artı 4x kare var. Evet. Unutmayın X neydi? Şeydi, uzaklıktı. Evet. Şimdi size sorum şu. Bu L uzunluğundaki bir telin ortasından X kadar uzağındaki manyetik alan formülü. Şimdi diyorum ki bu L uzunluğu çok abartı olsa, hayvan gibi uzun bir kablomuz olsa, bu hayvan gibi uzun kablonun ortasından X kadar uzaklıktaki manyetik alan ne olur desem nasıl bir işlem yapacağım? Gene bak kablodan X kadar uzaklıktaki ama bu sefer kablo çok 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 uzun. L dediğim uzunluk nereye varıyor? Sonsuza gidiyor. Çok uzun düz tel. Bak bu çünkü önemlidir. Very long, very long straight wire. Çok uzun düz kablo dersen eğer limit L sonsuza giderken katsayı şurada bak. Şurası gıcık. L burada. Acaba bu L bölü karekök L kare artı 4x kare limit sonsuza giderken nereye gider? Umarım limit biliyorsunuzdur. Vah.
L parantezine al. Daha doğrusu L kare parantezine al karekökün içini. Karekökün dışına L diye geçer. Ama karekökün içini L kare parantezine aldım. Şimdi L'ler sadeleşti. Limit L sonsuza giderken ne kaldı geriye? 1 bölü 1 artı karekök var. 1 artı 4x kare bölü L kare. Vah. L sonsuza giderken, payda sonsuza giderken burası sıfıra gider. 1 bölü 1'den eşittir 1. L sonsuza giderken siyah çerçevesi içerisindeki orası 1'e gidiyor. Etkisiz eleman. O halde çok uzun düz telin manyetik alanını bulduk. Mü 0 I bölü 2 px. Değil mi? Limitten buldum. Limitten. Şurası 1'e gidiyorsa L sonsuza giderken çok uzun tellerde manyetik alan formülü budur dedim. Hemen yanına açıklamasını yazalım. Sarıyla işaretlediğim şey önemli. Bu ezbere bilmek zorunda olduğunuz bir şey artık. Tamam mı? Bu nedir? <coughs> Çok uzun düz telden x kadar uzaklıktaki manyetik alan. Yani magnetic field due to a very long straight wire. Bu sizin lisede gördüğünüz 2KI bölü D deniyordu herhalde. 2KI bölü D falanla öğretiliyor. Kimileri başka türlü öğretiyor. İşte bu. Tamam mı? Çok uzun düz telin manyetik alan formülü. Biot-Savart denen integralle bulundu. Vay. Bunları çalışacağınız evde gençler. Başka çare yok. Biot-Savart'ı da bitirdik. Saat 45 geçiyor. Büyük bir ihtimal ben yarın da gelemem okula. Yani iyileşecek gibi durmuyorum pek. Tamam mı? Yarın da internette yaparız. Bir şey olursa ben size mesaj atarım. SMS atarım size. Tamam mı? SMS atarım. Yapılacak bir şey yok. Neyse, var mı sorusu olan? Ha? Vay. Tamam, bunları yükleyeceğim YouTube'a. Linklerini göndereceğim OYS'nin. Tamam mı? Haydi görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun tekrardan.